Şimdi direksiyonsuz neymiş oyun bir görelim. Millet video değil diye tıklayacak Instagram'a, gene bir simülasyon oyundayım ya. Bir şey olmaz ya, dur girelim. Unreal Engine. Bakalım nasıl bir simülasyonuymuş. İnşallah güzeldir. Bir anda yükseldik ama. Adam donate attı, o yayına yön verdi. Erken erişim sorumluluk reddi. The Bus erken erişim bir parçası olduğunuz için teşekkürler. Bu oyun hala alfa sürecindedir. Yani diyor ki sıçarsak o menü hangi oyun anımsattı bana ya? Kayıtlar, editör henüz kullanılabilir değil. Neymiş o? Ekonomi, multiplayer modlar gelecek. Seçenekler, serbest oynanış, eğitim kapalı, haritamız var. Berlin, Almanya, erken erişim yol haritası. Web tarayıcıdan açabilir. Forza değil mi? Forza ya da FIFA böyle kırmanı bir şey. Yönlendirme, seçmeç, tamam, serbest oynayış. Neymiş bu? Serbest oynanış kurulumu. Harita, araç, kontrol modu. Hat tur, hava durumu, başlat. Nasıl ya? Bu sanırım senaryosu yok şu an bu oyunun. Ekonomi. Ekonomi oynamamız gerekiyor. Bizi saracak olan şey o. Editörden... Anam. Anam, anam, anam. Garip anam anam. Kullanıcı adı, rütbe, puan. Tamam, serbest oynanış giriyorum. Harita Berlin. Araç sabit. Kontrol neymiş? Kontrol modu. Oo, hepsi açık. Otomatik, otomatik, açık, kapalı, otomatik motor, vites değiştirme. Full manuel mi oynasak? TR yok. Direksiyon ayarını yapmadıysan yardım ederim abi demiş Sayna. Eskiden de onlar kardeş. Eskiden de o. Sana güvendiğimiz zamanlardı. Sevdiğimiz zamanlardı. İlk bir oto deneyelim. Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz bak. Kontrol modunda uğraşmayalım diye vites değiştirmeyi kapalı yapıyoruz. Otobüs hizmetleri neymiş? Otomatik aktiviteler. Geceliğin okuma ışıkları hizmeti. Lavabo hizmeti. Wi-Fi hizmeti. Hepsi açık olsun. Klima, kapılar, silecekler, otobüs bilmem nesi. <laughs> Hamsi demeyin lan çocuğa. Hat tur. Garaj, henüz kullanılmıyor. Şuradan başlayalım. Dinamik. Oo, güzel oyun olur ha bundan.
Abi açık olacak o. Niye lan? Ha, otomatikteyken manuel mi yaptım? Manuel. Woo! Manuel kullanırız. Ne olmuş? Müzik. Şunu müziği şöyle yapalım. Ana ses düzeyi şöyle olsun. Bunları bu kadar kısalım. Çok güzel değişti. Gerçekten abi bunu ben kabul etmemişim. Müziği kıs, ana ses düzeyini kıs, efektler şöyle, şöyle, şöyle kabul et. Geri. Merhabalar, hoş geldiniz. Dayılar, bacılar. Biraz daha ses kısacağım. Çevre sesleriyle çevre sesini kısalım biraz. Heh. Kamerayı da küçültelim. Anam, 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 anam. Sen yoksun yanımda. Kime dert yanam? Evet. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Ortam güzel. Hepinize bir bir kekimiz, portakal suyumuz dağıtılacak bebeğim. Kimle konuşuyorsun? Benim boyum 1.95. Yalandan basıyor işte. Hadi bismillah. Sürücü koltuğuna oturmak için ve ayrılmak için C tuşuna basabilirsin. Etkileşim arıyorum. Sistemi başlatın. Sesler hala çok fazla geliyor bana ya. Size öyle geliyor mu? Aa, burada mı yapma oyun alfa diyorum. Ya oğlum ne? Bir şey yapmıyorum ya. Sistem nasıl? Uzunlar. Bu silecek. Tamam. Space. Kapı mı? Nerede lan şeyler? Kontroller. Şunları bir ezberleyin.
El freniymiş o. Atlama boşluk. Enter leave. Araç şeyi yok mu bunun? Navigasyon yakınlaştırma. Abi arka plandaki yılan nasıl sabit duruyor? Ha ulan ben de arkama baktım ya. Abi kamera orada, sen ezberle bence. <laughs> Dur bekle. İleri W, sağ A, sağ sol A ve işte D. Yatay eksen geç geç. Yürüme sol CTRL, yürüyüş değiştirme sol shift. Enter leave vehicle C, atlama boşluk, etkileşim sol fare tuşu, akıllı telefon pause, yani escape, gamepad özel bilmem nesi de var. Görüyor musunuz onu? Yok, görüyorsunuz. Toggle world map M, HUD edit mode tab, ses, ses, navigasyon yakınlaştırma, caret. Numpad'ler, plus'lar, eksiler. Dur bakayım şu şeye bakalım. Allah'a emanet. Tak geriye. Bu radyo. Ana sesini açıyor. Bir radyoyu kısayım. Ya yolcuları siktir et. Ben geri almayı bulamıyorum. Seçenekler, kontroller. Nerede lan şey? Vites. Her şey de yazmıyor burada. Etkileşim, akıl telefon, toggle, hood, ses, navigasyon yakınlaşma, chat, window, radyo, volume up, tamam, artı eksi, switch radio channel, yıldız radyo channel değiştiriyorum, fotoğraf modunu geç. Direksiyonla oynanmıyor mu bu oyun abi? Ne bileyim amına, fotoğraf modu arayüzü aç, pozisyon sıfırla yakınlaştır, uzaklaştır. Piston aşağı in. Ay amına koyayım, C'ye bastım. Ay çok kötü vurmuşum be. Ablacığım. Otobüs kaza yaptı, neyi bekliyorsun?
Aa bence vitesi oto yap. Evet onu oto yapalım. Her şeye baştan başlıyorum. Oyunu öğrendik. Ya bu oyuna beni niye soktunuz ya? Kontrol modu. Açık. DC'den yazdım abi. Hangi ara öğrendin de yazdım bunları? Abi solda gelin altta araba var. Ayarlardan orada arabası... Nasıl ya? Ben niye görmedim onu? Ben baktım oraya. Konus hoş geldin. Takip 2 sene abonelik 10 ay olmuş. Aleykümselam Konus'cum. Kontroller. Ha ben bunu şey sandım ya. Böyle map gibi bir şey sandım. Gaz W, fren S. Direksiyon sağ sol. Fare kontrolü, orta fare tuşu. Kamera geç. Motoru çalıştır durdur I. Indicator up E. Down Q. Tuş atama çakışması. Sağ fare tuşu. Cruise control T'ymiş. Reset vehicle backspace. Fixing brake boşluk. Bak bakın bunlara. Evet bu EQ'yu biliyoruz şeyini. Denedik az önce zaten. Ah kapılar. Bak şimdi F8 yaz. F8, F9, F10, F11 kapılarmış. Korna H. Driver monitor H yok N. G-Rap neymiş? Sol shift page up. Page up, page down. Vites küçültme büyütme şu an ihtiyacımız yok. Retarder up. Bunlarda bir tuş yok, siktir et. R, toggle air condition, G, air condition açmak, air condition, air condition warmer, cooler. Ya ebenin amı çok güzel de ezberlemek lazım bunları. Sol alt stop brake, switch light up, L ve K'lar ışıklar. Arkadan geliyorlar diyorlar değil mi? Ya klimayı biraz açar mısınız birader? Air condition klima demek. Harbi mi lan? Eyvallah bilgi için. <laughs> Aksi kaldır aksi. Air condition. Oğlum o hava kondisyonu değil mi ya? Hava ne kadar çok hareketli olursa, rüzgar basarsa daha dirençli olmuyor mu ya? <laughs> Switch kamera direksiyon simidi merkezi. Detaylı oyunmuş. Ya siz niye geldiniz? Ha burada zaten şeydeyiz. C. Hadi bakayım. Ön kapılar kapanmıyor. Ha bak burada. Oh. Tamam bunları da öğrendik. Hep istemişimdir lan şuna basmayı.
Abi az... Sistemi başlatın ve tur numarasını girin diyor. Ben bilmiyorum tur numarasını. Sağ alttaki bilgisayarda başka yazıyor. Başta yazıyor da ben ona nasıl etkileşim yapacağım? Aa, mouse'a geçiyor lan. Bizim turumuzun adı 825 33 6 9 4. Başla. Olmadı galiba. Evet, saatlik etkileşim. Peki biz bunları da kontrol edemiyor muyuz böyle ya? Aa! Oğlum çok güzel. Tam oğlum neymiş turun adı? Serbest oyuna. Bas TXTL City White LF 12M 3D Arcade. DC'ye baksana. Oğlum DC'ye baktıkça chat gidiyor. Bir dakika dur. Ne var DC'de ya?
Alo.
Heh.
Abi o şeyde bilgisayar var ya. Bilgisayarda yakınlaştığın zaman o yazman gereken yerin üstünde tur numaran yazıyor zaten. Onu gireceksin.
Hani? Aa yazıyormuş.
Orada tur numaran yazman lazım.
5 4 5 97.
Aynen.
Enter. Bölge. Neymiş bu? Bilmem nereden bilmem nereye. 24 saatlik bilet amına koyayım. Ayar yanlış. Tek bilet.
Onlar şey abi, yolcular bindiği zaman sana para uzatıyor. Parayı alıyorsun. İstediği bölgeye AB oluyor ya BC oluyor ya da ABC oluyor.
Tamam. Yetişkin 10 indirimli 10 amına koyayım.
Tıklıyorsun, seçiyorsun.
65 euro. Olmuyor.
Yok abi, bu bileti verirken.
Ha.
Bu bilet kesme ekranı burası.
Tamam ne yapalım ayar sence?
Ya bunda şu an bir şey yapmayacağız. Yolcu gelip sana para verecek. Para verdikten sonra burayı kullanıyoruz.
Ne istiyorsun?
İşte
Ha geldi. Para üstü 0 diyor.
kaç verdi? 3. AB bölgesi istiyor işte mesela. AB bölgesini seçeceksin. Bir tane yetişkin galiba.
Al canım benim. Yallah tazik. Hadi. Hayırdır? Efendim baba. Yayındayım. Ha evet. Acil mi?
Sipariş mi? Gene takke mi yolladılar eve? Yok, söylemedim. Yok. Tamam hadi bay. Yok, takke değil bu sefer. Arkadaşlar bir şey beni deli etti. Size ne kadar çok geliyor bilmiyorum. Oyunun yağmur sesi de çok geliyor mu? Bilet keseceğim de dur. Yağmur sesi çok geliyor mu? Tamam, o zaman sizden de kısıyorum. Çevre sesini bayağı bir kısacağım. Allah, çevre sesi bu değilmiş. Ana sesi kısacağım amına koyayım. Al. Oh be.
Efektir abi muhtemelen.
Şimdi sen diyorsun ki bu ablaya bir tane bilet keseceğiz. Bilet türü tek bilet AB.
Aynen.
Dur şunları bir sıfırlayalım. AB tek bilet, yetişkin mi bu ablamız? Yetişkin.
Yetişkindir abi. Öğrenci olacak hali yok.
Yetişkin ya. Canım benim. Yerim seni. Güzel de kızmış. Şimdi 1 1 1 bar. Hadi bayım. Al biletini, al oradan. Devam et. Lan bir müşterim var. Oo.
Muhtemelen abi olsa gelirdi.
E bunlar bilet siz bilet aldınız mı?
Binen var mı ki?
Var oğlum, otobüs dolu ya.
Onlar şeydir o zaman. Bas geç basmıştır abi.
<laughs>
Reklam yapmadım. Sistem bu abi. Biniyor, yerini söylüyor. Sen para alıyorsun, para söylüyorsun.
Tamam, bence daha fazla müşteri gelmez. Gel baba. Gel Üsküdar. Ulan bir de yumruk koysalarmış. Akbil'le binmişler. Ensesine vuramıyor muyum bunun? Amına kodum. Ne var lan? Ne var? O bir ıslıkla adam yarım lan buraya. Tamam, ben devam ediyorum. Daha fazla müşteri. Bence fullleyelim oğlum. Bunun kanunu bu değil midir? Beklersin, fullersin. Gel babacım.
Sonraki durakta da geliyor abi müşteriler falan.
İstersen park et, tam gelir. Oğlum park halindeyiz zaten ya. Biraz önde kalmış ama. O zaman gidiyorum ben. Kapatıyorum kapıları falan.
Aynen abi yolumuza bakalım.
Hadi devam ediyoruz yolcular. Bismillahirrahmanirrahim.